Efe Göktepe adamsın kardeşim derken MAJ3R'dan çok güzel bir one tap. Ama tahmin etti. Sapeki de etti. 1 vs 4 iken 1 vs 2 bir anda. Nilo pitte. 1 dakika süresi var. Jer bu clutch'u çok güzel oynar diye düşünüyorum. PHYZ'de AWP var. Tahmin ediyor şu an Jer. Helal lan sana. Nilo'nun üzerine 1 vs 1 olduğunu biliyor. Nilo onu yaktı. O Nilo'yu yaktı. Tekrar döndü PHYZ. <laughs> Oğlum. Beyler. Beyler. Ne oldu? Lan! Ha! Oğlum oyun dalga geçiyor benimle. Ben yapmadım oğlum, kendi kendine oldu ya. B'ye gidiyoruz. Kamerayı kapatıyorum oğlum, heyecanlandım bir an ya, dur. Bombayı da kurdu. Jer tekrardan Connector'a gidiyor şu an. Oğlum çok güzel oynadı Jer. Allah'ım duydu bir de. Vur oğlum. <laughs> Ne dedim? 1 vs 4. <laughs> Easy. Doğum günü.